İşin gücün yok.
Aman aman.
Yalnız abi bu arkadaş kaçak çalışıyor. O yüzden böyle ormanlık alanlara iniyor.
Aman canım, dikkat et yani. Siz yanımdayken bir sıkıntı olmaz da.
Biraz sinirli ha.
Yok yok.
Biraz sinirli adam. Döverse şey yapma ya.
Tamamdır burası. Burada bir yerde olması lazım o adam.
Nerede lan o?
Onu buluruz şimdi.
Ne? Oluyor lan kapı kendi kendine. Kapatalım da.
Kapı kilitli değil mi Berk abi?
Ha?
Aynen bir bak da ver.
Tamam, gerek yok. Tamam.
Tamam. İçeride mi? Yok.
Selamünaleyküm.
Burası
Burada yok.
Abi herhalde şurada, gelin gelin.
geliyoruz.
Aha abi burada. Bir saniye dur.
Burası.
Bir dakika abi, mesaj geliyor telefonumda.
Tamamdır. Acelemiz yok. Diyoruz.
Abi ben şu arabayı alayım geliyorum hemen.
Tamam.
Bekle az burada. Abi pardon ya.
Dikkatli sür ya.
Freni tutturamadım ya.
Oğlum dikkatli sürsene ya. Kaç kere dedim sana ya. Git park et şunu, git park et.
Tamam.
Oğlum ağzını kıracağım senin.
Lan ne oluyor bu arabaya? Abi pardon ya.
Oğlum bu arabayı kullanamıyorsan.
Pardon.
Oğlum ayağıma nasıl vurdun? Lan Can bana vuruyor bana. Oğlum arabaya vuracaksın, arabaya arabaya.
Abi şu şeye vurmaya çalışıyorum da yanlışlıkla Serdar abiye vurdum.
Arabaya vur oğlum.
Gel abi gel. Hastaneye götürelim.
Bırak adamı bırak. Adamı hastaneye götürek. Lan oğlum onu bırak. Hastaneye hastaneye. Arabaya binemiyorum. Araba boku yedi ya.
Ne oluyor?
Ana. Ne oldu bu Serdar abiye? Hemen hastaneye götürelim abi.
Boku yedin. İyi boku yedin. Yanlışlıkla adamı vurdun.
Ya abi anlamadım ki.
Adamı kaldır.
Kaslarım kendi kendine hareketlendi.
Kaldır adamı. Kaldır adamı hadi. Dur ben alayım sen sür.
Neyse tamam, bunu hastaneye götür. Tamam.
Oğlum hızlı ölmesin arabada.
Yok yok ölmez.
Hızlı ol lan. Kapıyı niye kilitledin?
Kapıyı sen aç abi. Heh, tamam.
Hadi hızlı ol hadi hadi. Hadi.
Bir saniye hemen.
Oğlum sür lan sür.
Neyse kıyafeti de başka zaman.
Boynumu büke boy.
Geber Serdar abi, beter. Hep bunu yapmak istiyordum biliyor musun?
Ne zaman?
Allah, o nereden çıktı? Gel abi, hastane burası. Ya yok. Bunu ben karakolun doktoruna gösterelim Serdar abi, gel. Orası daha iyi bakar. Kaldır abi sen. Merhaba beyefendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne?
Aleykümselam beyefendi.
Arabayı niye çarpmışsın?
Hangi arabaya?
Orada bir tane polis arabası var beyaz.
Ya görmedim onu ya. Sonradan gördüm.
Ha, ben buranın bekçiliğini yapıyorum da o yüzden.
Ha, anladım.
Nereden geliyorsunuz?
Nereden geliyoruz? Şu anda şey değil ya, dolaşıyoruz öyle. Otelde uyandık şimdi. Ha bu arada biz ikimiz bu arada yeni LSPD'ye gireceğiz.
Kimlik kontrol yapabilir miyim? Evet.
Haberiniz olsun. Buyurun kimliğimi ben vereyim size.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Hı hı. Neyse içeri giriyorum ben. Bir şey diyor musunuz beyefendi?
Girin girin, ben nöbet tutmaya devam edeceğim.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Berk abi.
Bu canlı konuşmuyor ama.
Nerede? Niye konuşmuyor? Onun orada var.
Olur emin misin oğlum bunu?
Dur.
Taş gibi. Ya beni götümü elleme.
<laughs> Dur abi pardon.
Beni bırak amına, beni bırak.
Dur abi pardon.
Taş gibi bak bu hayata. Sıkıntı yok ya bunda.
Dur abi.
Bıraksana be.
Dur abi seni bırakamadım ben. Bir saniye.
Oğlum bıraksana be.
Heh.
Taş gibi ayakta durmuyor mu?
Serdar abi.
Biz gelince yatıyor. Gidince ayağa kalkıyor. Ben anlamadım ki. Çok uykuya mı girdi acaba?
Ne oluyor burada?
Bilmiyorum ki.
Ya bu arkadaş bir yatıyor bir kalkıyor, ben anlamadım
Siz Ozan şeflisiniz.
Yok.
ya.
Bu ne oldu? Ne oluyor burada? Bu arkadaş ne yerde?
Ya anlamadım o neden yerde.
Ya bu hastalandı diye bulduk bunu.
Biz ikimiz yeni LSPD adayıyız bu arada.
Evet.
Yani
Onlar şu an düğünde, burada değiller.
ha anladım.
Arkadaşı bir baksanıza, nabız ölçer mi sizi?
Arkadaşı bakın siz.
Arkadaş bak tamamdır. Bunu olmadı biz bir hastaneye götürelim.
Ya hadi.
Aa, kapıyı kilitlemiş arkadaş.
Allah Allah.
Memurum. Memur bey kapıyı kilitlemişsiniz. Allah Allah. Bu niye kapıyı kilitledi şimdi?
Oğlum adam ölecek ya.
Vallahi ya.
Nasıl işler yapıyorlar. Delirtiyorlar ha.
Şu kapı için bir dilekçe yazsana abi sen. Aa.
Uzun canım kapıya çok sinirlendim.
Abi sinirini benden mi çıkartıyorsun?
Oğlum adam uyuyor, bırak uyusun.
Abi kapıyı kilitlemiş bu ya. Sen şunun için bir dilekçe yazsana.
Ama.
Memur bey.
Şunun için bir dilekçe yaz abi sen.
Ben yaz, ben telefona bakayım.
He? Ben mi yazayım?
He?
Ben mi yazayım dilekçeyi? Pardon abi. Çok sinirliyim bu sıralar. Barış.
Beyefendi neden çıkmadınız hala?
Ha, kapıyı kilitlemişsiniz, çıkamadım ya. Hastaneye yetiştirmem lazım bunu.
Ha tam pardon. Gelin.
Neyse, yarın devriyede görüşmek üzere. Sizin rütbeniz neydi bu arada? Hayırlı görevler.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Siz kapının kilidini açık bırakın da.
Efendim?
Kapının kilidini açık bırakın da. O arkadaşın devlette işi var herhalde.
Açıkta herhalde ya. Herhalde bakayım. Açık açık.
Bu arkadaşa ne oldu?
Bilmiyorum, fenalaştı birden ya.
Ben ilk yardım biliyorum, yapayım mı?
Ha.
Suni teneffüs falan.
<laughs> İlk yardım biliyorsanız buyurun.
Arkadaşın rızası var mı? Ona bir soralım bence. Ayıksa.
Pardon.
Allah.
Olmadı, ben bunu bir hastaneye götüreyim ya.
Fark etmez benim için.
Şuna bir sunni teneffüs yapın.
Sizlere bak.
Okuyun, üfleyin hadi size.
Yapayım mı?
Değil mi ya? Tabii size bıraktım iş.
Yere yat lan. Allah pardon pardon. Bu arkadaş niye yarat?
Pardon.
Allah.
Heh, tamam. Tamam, yabancı değil. Karakol bekçisi ya. Serdar abiye ilk yardım yapacak.
Kişi mi?
Dur dur yaklaşma. Dön lan. Aa adam gitti.
Neyse bir şey olmaz. Berk abi.
Hı.
Hastaneye gitti herhalde bu ya. Neyse ben bunu da alayım.
Olabilir.
Neyse bekçim, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. O E kasını kullandı herhalde.
Abi bin sür hastaneye çabuk çabuk. Hastaneye aldılar beni. Yatay geçişli hastaneye geçti. Şehirde mi? Bir şehir kayıtlarına baksana abi.
Yok. Bu da yok.
He? Yok değil mi şehirde? Şehirde mi?